Burası Abdulhamid zamanında yaptırılıyor. Abdulhamid yaptırıyor.
Evet abi.
Haydarpaşa'dan,
Hangi Haydarpaşa ya?
İstanbul Haydarpaşa'dan ta buraya kadar
Elleme ya.
Tren mi var mı?
tren döşeniyor.
Ray.
Hatta harem denilmesinin şeyi harem topraklarına dahil olmak cihetiyle yani.
Hala duruyor mu?
Harem bölgesi yok mu?
Hacca giden müminlere yardım için herhalde değil mi amaç?
He. Buradan şeye kadar yaklaşık 1-1,5 kilometreye kadar yola keçe döşenmiş. Daha Ruhu Resulullah rahatsız olmasın diye. Bayağı bir gelip gidilmiş. Ondan sonra bu artık savaş sonrası İngilizler şey yapmış. Cüzi bir ücret mukabili her bir raya getirene 100 dolar gibi işte veya altın gibi o şeyi kaldırmışlar yani.
Hile ile
Ha, yolu tekrar kaldırmışlar. İnşallah Allah'ın izniyle tekrar olur da böyle gelir.
Cami ne cami? Osmanlı Camii'ymiş abi diyorlar.
Tabi Osmanlı zamanında yapılıyor. Yine bu camide Osmanlı mimarisini aksettiriyor. Eski yani 500-600 sene.
Hami diye duyduk ama yani Abdulhamid Han mı yine?
Evet. Hamidiye Camisi. Burada trenler vardı ama içeri sokmuyor şey. Suud şey yapmıyor yani. Çok benziyor. İçi Haydarpaşa çok benziyor. Küçük bir Haydarpaşa cinsinde bu. Şeklinde ona benzettim.
Çekmiyorsun. Kendi kendini çek.
Niye koymuyor abi?
Vallahi 300 sene mi 500 sene mi diyorlar. Bu da eski ya. Taş cami.
Abdülhamit'in yaptırdığı bu değil değil mi?
Yok bu belki daha eski.
Burada bir ev varmış abi. Küçük bir ev. Orada hacılara, umrecilere bir tane yaşlı kadın şey buluyor. Su taşıyor.
Doğrudur. Ve o Abdulhamid
Abdulhamid Han, evet.
mesela nerede bir teknoloji şey yapmışsa hemen ilk önce Medine-i Münevvere'de onu tatbik ediyormuş. Daha dünyada telsiz şey ilk çıktığı hengamede telgraf şeyi sistemini buraya kurmuş ya.
Telgraf.
Dünya dört yerde varmış, bir tanesi burada. Medine'nin her bir köşesinde haber alınabilsin diye.
Ne kadar ileri görüşlü.
Muazzam bir masraf. Mihrali Hoca anlattı geçen, çok fevkalade. Bu perşembe var programımız Mihrali Hoca.
Hadi artık ya, ne olur ya.
Ama siz galiba burada yoksunuz.